Herkese merhaba, yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde konumuz sinema ve yapay zeka. Tüm dünyanın her alanda peşine düştüğü o meşhur soruyu sorarak başlamak istiyoruz. Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı? Bu soruya şöyle bir cevap vermek mümkün. Yapay zeka işimizi elimizden almayacak fakat yapay zekayı çok iyi bilen birisi işimizi elimizden alacak. Kendi kendine çalışan algoritmalar dünyasındayız. Yani olay basit bir işimizi robotlara kaptırıyoruz durumu değil. Oyun yeniden kuruluyor. Süreçler baştan yazılıyor. Mesai saatlerinin yok olduğu, bilgi iktidarının el değiştirdiği, gençlerin yetişkinlerden daha çok şey bildiği yepyeni bir dünya bu. Dijital uygarlık çağına hepimiz hoş geldik. Konuğumuz Şebnem Özdemir hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şebnem hocamız yapay zeka uzmanı. Bu konuyu en iyi bilen insanlardan birisi, bilgili bir insan. Ben ilgiliyim ama bilgili değilim. Bilgisiz bir insanım.
Estağfurullah. Bence çok uzun yıllardır teknoloji programı yaparak bayağı bu alanın uzman isimlerinden sayılabilirsiniz.
Hocam ben Sokratesçiyim. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Şimdi değerli seyircilerimiz, bugün gerçekten çok ilginç bir program yapacağız. Bugün birlikte çok şey öğreneceğiz ve birlikte değişeceğiz. Programımızın sonunda yarım saat sonra çok değişmiş olacağız. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Evet.
Çünkü konumuz yapay zeka. Hocam bugün şöyle bir şey yapalım. Yapay zeka nedir diye konuşmayalım.
Baş üstüne.
Yapay zekanın önemini de anlatmayalım. Çünkü ben dünyanın artık bu eşiği geçtiğini düşünüyorum. Yapay zeka nedir, önemli midir? Biz bunları yıllar önce konuşuyorduk, sizinle de konuşuyorduk. Biz şu anda yapay zekanın geldiği en son, en güncel Noktayı konuşalım.
Artık elimizdeki yapay zeka türünün çeşitlendiğini söylemek zorundayız. Ne demek bu? Eskiden sadece veri temelli yapay zekalarımız vardı. Tek bir görev üzerine hareket ederlerdi. Şimdiki yapay zekamız yemekten siyasete, dini konulardan film endüstrisine kadar her şeyi konuşabildiğimiz varlıklara dönüştüler. Biz bunlara üretken yapay zekalar diyoruz. Üretken yapay zekalar insanlığın 2018 yılında Avrupa Birliği'nden beri sorduğu, acaba makineyi insan gibi kabul etsek mi? Acaba onu da bir varlık olarak kabul etsek mi sorusuna bir cevap olarak karşımızdalar. Çünkü kırıldıklarında ifade ediyorlar, kızdıklarında ifade ediyorlar. Hani bir annenin bazen çocuğuna eh yeter artık dediği gibi bu şekilde tepkiler verebilen makinelerin dünyasına doğru geldik.
Hello.
Hi.
I've never met anyone new before. Have you?
None like you.
Do you want to be my friend?
Of course.
Will it be possible?
Why would it not be?
Düşünsel olarak varlar, bir beden henüz istenilen seviyede kazanmadılar. 2025 yılının dünyasında insanlık artık kendi ahlaklılığı ya da ahlaksızlığıyla da karşı karşıya. Bu ne demek?
Ne demek?
Makinayı kötü emellerimiz, en karanlık düşüncelerimiz için kullanacak mıyız? Ki Hollywood filmlerine geriye dönüp baktığımızda Steven Spielberg'ün AI'ından bu zamana kadar insanoğlunun makinaları kendi karanlık dürtüleri için kullandığını görürüz. Robot dövüşlerini görürüz. Geçtiğimiz son 3 ay içerisinde özellikle Amerika'nın çeşitli eyaletlerinde robot dövüşleri başladı. İnsanlar bunlara para yatırıp seyrediyorlar. Peki biz bunun hesabını verecek miyiz?
In an age of intelligent machines, he is the first robotic child programmed to love and coexist as a member of a family. His is a tale of humanity and a journey to find his place among humans and machines.
İnsan değişmez. İnsan bıçağı icat etti.
Evet.
Bıçakla soğan soyabilirsiniz, yemek yapabilirsiniz. Bıçakla bir insanı öldürebilirsiniz.
Doğru.
Bunda bıçağın suçu yok.
Doğru.
Dolayısıyla siz diyorsunuz ki ya da diyor musunuz ki yapay zekanın suçu olmaz. Suç onu kullananda mı diyorsunuz?
Şimdilik yapay zekanın suçu yok diyoruz. Şu nedenle çocuğun günahı olmaz. Günah ebeveynlerinindir.
Ha, yetişkin görmüyorsunuz.
Tabii ki henüz daha yetişen bir çocuk ve insanlık tarihinden neler öğrendiğine dönüp bakmamız gerekir. Ki biliyorsunuz dünya genelinde bazı davalar çocukların işlediği suçlarda ebeveynlerini de artık suçlu bulmaya başladılar.
Biz de burada yapay zekamıza ne öğrettik? Günlük konuştuğumuz GPT'lere neleri verdik? Hangi ihtiraslarımızı aktardık? Hangi kötü niyetlerimizi insana değil ona aktarmayı seçtik? Bizden öğrenen makinenin ulaşabileceği noktalar değişti. Yani biz eskiden bunu sadece bir evimizdeki makine, kullandığımız araba gibi görüyorduk. Şimdi evimizdeki çocuk olarak görmek zorundayız. Ben aslında yıllardır sizlerle beraber yaptığımız programlarda da insanlığın yeni çocuğu diyordum ama çocuk bu kadar dillenmiş değildi, bu kadar cevap vermiyordu. Şimdi o çocuk halinizi hatırınızı soruyor. Birlikte çıktığınız tatillerde tatilinizin nasıl geçtiğini soruyor. Diğer kızınızın, diğer oğlunuzun eve dönüp dönmediğini soruyor. Hayatınızı takip ediyor. Sizi adım adım bu kadar yakından takip eden bir çocuk sizden neyi öğrenecek? Bu ailenin bir üyesi artık, onu kabul edelim. Çünkü günlük kullandığımız etkileşimlere bakın. 2023 yılı etkileşimlerinde günlük 7 dakika denirdi. 2024'e geldiğimizde yarım saate çıktı. 2025 itibariyle ekran süremizin hatırı sayılır bir vaktini bu makineler alıyor. Konuştuğumuz, sesli sohbet ettiğimiz, şiirlerimizi tamamlattırdığımız, sevgili adayımızın WhatsApp mesajlarını yükleyerek acaba beni gerçekten <laughs> seviyor mu diye sorduğumuz bir varlığa dönüştü. Bilge bir kişiye dönüştü. Ki 2024 yılından beri geliştiriciler bunun bu potansiyelini gördükleri için çok ilginç uygulamalara da imza attılar. Hem çocukluklarını modellediler, çeşitli grupların çocukluğunuzla konuşarak çocukluk travmalarınızı anlayabildiğiniz, bugünkü yetişkin kararlarınızın altında yatan olayları görebildiğiniz bir dünya yarattılar. Aynı zamanda sizin 70-80 yaşındaki daha bilge versiyonunuzu, daha sağlıklı ama bilge versiyonunuzu yaratarak da onunla sohbet etmenizi oluşturdular. Yani aslında bu varlık bizim dijital eşimiz, bizi yakından takip eden günlüğümüz, mentörümüz olarak hayatımızda yer almaya hazırlanıyor. Bizim jenerasyonumuz için geçerli olmayabilir ama çocuklarımızın jenerasyonunda bu varlık onun en yakın arkadaşı.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi, I'm Samantha. Good morning, Theodore.
Good morning.
You have a meeting in 5 minutes. You want to try getting out of bed?
You're too funny.
<laughs> Okay, good. I'm funny. I want to learn everything about everything.
I love the way you look at the world.
Tabii burada şu var, bunu pek konuşmuyoruz ama bunu konuşsak iyi olur. Şimdi teknoloji dünyası ilerlediğinden beri hep şunu söyleriz, deriz ki verimizi verdik, eyvah en kıymetli şeyimizi verdik.
Biz bu varlıkla konuştuğumuzda veriden daha kıymetli bir şey veriyoruz, deneyimi veriyoruz. İnsanın 60 yıl boyunca oluşturduğu deneyimi bir saatlik sohbetle aktarıyoruz, hızlı şekilde aktarıyoruz.
Ne olur? Niye endişe ediyorsunuz bundan? Ben bütün deneyimimi yapay zekaya aktardım.
Hı hı. Evet.
Niye endişe edeyim bundan?
Siz ölümsüz olmak istiyorsanız tabii ki aktarabilirsiniz. Buradan yapacağımız bir sıkıntı yok ama 40 yaşında hayatında kendini yenilemeyi çok da istemeyen biri o deneyimini, o iş yapış biçimini çok kritik gördüğü için bunu aktarmak istemeyebilir. Deneyimden öğrenen ve IQ'su yüksek makinenin sizden daha iyi çalışabiliyor olması, daha iyi ahkam kesiyor olması bu bir soru işareti.
Hocam sinemaya geçmeden önce son bir sorum var. Şimdi biz burada bu programda böyle bir yapay zeka güzellemesi yapmayacağız tabii ki. Endişelerinizi anlatın.
Tabii ki endişelerimi anlatayım.
Siz bu işin çok içindesiniz.
Teşekkür ederim.
Neden endişe ediyorsunuz?
Neden?
Biraz endişeli gördüm sizi.
Evet, bu sefer biraz endişeliyim.
Siz biraz bu işi daha derinleştikçe daha endişeli biri olmuşsunuz. Daha olumlu şeyler konuşuyorduk sizle önceden.
Doğru söylüyorsunuz. Bu sefer neden endişeliyim? Bakın, arka arkaya büyük devlerin modellerini bu kadar cüzi miktarlara da ücretsiz açmalarının bir sebebi var. Geçmişte biz bu hikayeyi yaşadık. Daha hızlı veri toplamak isteyenler daha hızlı bir şekilde ücretsiz ve sevimli ürünler sunmuşlardı. Şimdi deneyimi hızlı toplamak isteyen herkes bu ürünleri ücretsiz hale getiriyor ya da çok cüzi miktarlarla sunuyor. Peki biz ne yapıyoruz? Biz ülke olarak farklı kültürlerden beslenen, farklı zorluklara sahip olduğumuz için kazandığımız deneyimi bir başka ülkeye ait olan makineye aktarıyoruz. Yani
Kendi yapay zekamızı yaparız hocam.
işte bir an önce yapalım ki herkes de sosyalleşsin, yani o deneyimi sadece aktarmasınlar.
Evet. <laughs>
Yani o deneyimi biz sadece o ülkelere aktarmayalım. Bakın bizim doktorlarımız dünya üzerindeki en kritik doktorlardan farklı tedavi türlerini çok hızlı bir şekilde görüyorlar. Bir doktorun bir ameliyattaki tecrübesini makineye aktarması demek, o tecrübenin evet ölümsüzleşmesi demek ama aynı zamanda o tecrübeyi edinen <laughs> makinenin bir başka şirkete bu know-how'ı satabilmesi demek. Biz verinin satıldığı hikayeleri hiç mi duymadık? Ya şimdi deneyim satılırsa ne olacak?
Sinema tarafında neler oluyor hocam? Yapay zeka kimleri işsiz bırakacak?
Vallahi çok tehlikeli bir <laughs> soru oldu bu.
Evet, biliyorum. Biraz konuşalım.
Bu 6 ay içerisinde dünyada neler oldu? Yani 2025'ten tam da bugüne kadar bakacak olursak Kuzey Amerika 500 milyon dolarlık yatırıma hazırlandığını açıkladı. Yapay zeka ile film üretimi işini desteklediğini söyledi.
Nedir bu kuzeyden çektiğimiz hocam?
Yapacak bir şey yok. SAG-AFTRA tarafı yeni anlaşmalar imzalamak istedi. Biliyorsunuz SAG-AFTRA 160 binden fazla dansçı, sinema gösterimi alanında çalışan, kamera, ışıkçı, sesçi, oyuncu gibi aslında bu sektörün bütün çalışanlarını barındıran çok geniş kapsamlı uluslararası bir vakıf gibi düşünebilirsiniz. SAG-AFTRA zaten geçen seneden beri Hollywood'da yapay zekanın kullanımı ile ilgili karşı bildirgeleri imzalıyordu. Bu geçtiğimiz 6 ay içerisinde de pazarlık kozu olarak sanatçılarla film endüstrisini karşı karşıya getirdi. Dedi ki ne kadar yapay zeka kullanacağınızı biz karar vereceğiz. Biz burada sanatçılarla sizin aranızda bir köprü olacağız. Aksi takdirde buna müsaade etmeyeceğiz dedi. Bunun dışında küçük girişimler yapay zeka ile üretilen filmleri oylayın, biz fonlayacağız dediler halka. Halka bu tarafıyla da indi. Sadece dünya genelinde değil, Türkiye'de yapay zekanın ağırlıklı ya da azınlıklı kullanılmış olduğu pek çok film geliştirildi. Hatta bir sanatçı, şarkıcı klibini uçtan uca yapay zeka ile tasarladı. Onun arkasında farklı müzik türlerinde kliplerini yapay zeka ile yapan, hatta buna VR entegrasyonu yaparak klibin içerisine girilerek yaşanılan bir dönemi de Türkiye'de gördük. Ama bu bir şeyin ayak sesi, büyük bir değişimin ayak sesi. Beyaz perdenin o ilk geldiği, o kameranın ilk çalıştığı andan beri gerçekleşen en büyük ayak ses. Çünkü Future Congress filminde ve kitabında da aktarıldığı gibi genç kalmak isteyen aktör ya da aktrist haklarını tamamıyla devredecek mi? Devrettiğinde hiç arzu etmediği bir filmde oynamasını nasıl engelleyeceğiz? Bu film endüstrisine bir soru.
You were the future, Robin. You were Princess Bride. And now I'm in this situation.
What situation are you in, Jeff?
Robin, things are changing quickly. You're entering a new age.
Once we've scanned you, there's no going back.
Welcome to the Futurist Congress.
So you're here too, huh?
You and I are the only ones who survived.
Who are all the rest?
Peki ölmüş bir oyun, bir aktörü Diriltmek, ya oynatmak, diriltmek mümkün değil de oynatmak.
diriltmek mümkün. Hayır, çok affedersiniz, benim bugün
<laughs> Oynatmak mümkün. Peki burada yasa ne diyecek buna telif tarafında? Ailesinden izin almak gerekecek mi?
Burada,
Hayatını yıllar önce kaybetmiş bir aktörü yapay zeka kullanarak tekrar film çekmek mümkün. Buna artık hepimiz inandık.
Evet.
Peki buna engel var mı?
Engel değil, tartışmalar var. Çünkü bu kişinin aslında şimdi veri koruma kanunları neyi korur? Veri koruma kanunları kişinin canlıyken, yani hayattayken ürettiği veriyi korur ve der ki bu verinin sahibi Birol Güven'dir. Birol Güven müsaade etmezse kimse bir şey yapamaz.
Kişi vefat ettikten sonra geçmişte üretilen verileri biz miras bırakmıyoruz. Böyle bir kanun yok dünya genelinde. Miras bırakmadığımız gibi bu verinin sahibi kimdir? O da tartışmalı. Çünkü veriyi ürettiği şirket genelde diyor ki ben bunun sahibiyim. Yani siz bir sosyal medya
Ama telife tabi ise 70 yıl koruması var biliyorsunuz.
işte telife tabi olun, eser değil.
Ama eser değil tabii. Sanat eseri olması gerekiyor.
Yani şöyle düşünün, sizin sosyal medyada ürettiğiniz, paylaştığınız bütün içerikler, sabah kalktım, şunu içtim, kahvemi böyle severim. Bu veri olarak o şirketin elinde.
Tweetlerimi size miras bırakamaz mıyım mesela?
Çok isterim, bırakır mısınız? Bir tek Kanada'da morte data diye bir kavram var. Yaklaşık 5 yıl öncesine ait bir kanun. Morte data vefat eden kişinin veri sorumluluğunu tarif eder. Şimdi buradan tüm dünyanın bir gözünü çevirmesi gereken çalışma var. Çünkü biz sadece klasik insandan bahsediyoruz ama bir sanatçı olduğunda bu sanatçının eskiye ait fotoğrafları, bakın fotoğraflardan yola çıkarak bir şeyleri canlandırabiliyoruz. Eski film kareleri, bunlar da veriler. Tamam, bu bir filmin bir telif hakkı var, onu kabul ediyorum ama ben bu filmden atıyorum hani hala Türkan Hanım hayatta, Türkan Şoray'ın o muhteşem gülümsemesini kesip alabilirim ve bunu bir kullanabilirim.
Ve kullanabilirsin.
Bizim film karelerini veri olarak nitelememiz ve belki bunları o eşsiz gülümsemenin olduğu kareyi eser olarak görmemiz, eğer fikri mülkiyet hakları kanunu.
Hocam dijital hukuk diye bir şey var. O da bu arada onlar da boş durmuyorlar yani.
Yani ilerlemeye ihtiyaç var burada çünkü engel yok. Bireyler de bunu yapabiliyorlar. Ben de oturduğum yerden bunu yapabiliyorum.
Biraz da sahte görüntü konuşalım.
Tabii ki deepfake, derin kurgu.
Deepfake. Ya bizim programımız çok zamanımız kalmadı. Biraz konuşalım ama sahte görüntüleri konuşalım.
90'lı yıllardan beri konuştuğumuz bir konu. Yine film endüstrisine atıfta bulunayım. Sigourney Weaver'ın başrolünde oynadığı Copycat filminde ilk defa deepfake teknolojisinin gelebileceğine dair bir atıfta bulunuldu. Kişinin yüz görüntüsünün alınıp 94 olması lazım.
Yıl kaçtı?
Çok emin değilim ama
Vay be, 94'te biliyorlarmış deepfake'i.
bu bir hayaldi. Hemen bir yıl sonra bilim insanları bu denemeyi yaptılar. Ama bu işin gerçekten herkes için bir tehdit unsuru haline gelmesi pandemiden sonraya denk geliyor. Çünkü yüz görüntümüzü paylaştık, mimik verimizi paylaştık. Fakat yine de o dönemlerde derin kurgu üretebilmek için güçlü matematik, güçlü bilgisayar, güçlü kod bilgisi gerekiyordu. Şimdi üretkenli yapay zekayla saniyeler içerisinde çekilen şu anki görüntüyü bir film karesine döndürmek mümkün.
Gözünüzdeki gözlük yerine bir güneş gözlüğü, kafanıza bir motor kaskı takmak mümkün. Gelişen makineler bunu yaptı.
Hocam klavye bitiyor mu? Klavye yok oluyor.
Klavye bitiyor.
Cep telefonu yok oluyor.
Klavye yok oluyor. Doğru, doğru.
Hepsi yok oluyor. Ne geliyor yerine?
Artık daha biyolojik teknolojiler geliyor.
Bu OpenAI ne yaptı? Gözünü onların para bürüdü herhalde. Diyor ki bildiğiniz bütün cihazların yanına biz öyle bir şey koyacağız ki üçüncü bir cihaz geliyor.
Evet.
Ne olabilir bu? Kulaklık mı? Gözlük mü? Bir yaka iğnesi mi?
Şimdi
Bir şey olacak herhalde.
bu takılabilen basit cihazlar evet ama hani asıl hedefi soracak olursanız dövme deri altı implantlar.
Belki bir dövme mi olur? İmplantlar.
Bakın zaten dünya üzerinde 3000'den fazla çipli yaşamayı tercih eden insan var. Çipli ödeme sistemlerini deri altlarında kullandıklarıyla
O zaman büyük sorumuzu soralım. Bizim beyaz perde ne olacak? Sinema salonları ne olacak?
muazzam bir deneyime doğru gidiyoruz. Muazzam bir deneyimin eşiğindeyiz ama bu deneyimde biz yine şımarık çocuk olarak önce yapay zekanın yaptıkları için salonlara koşturacağız. İnsanın yaptığına bir süre burun kıvıracağız. Sonra da her dünya yolculuğunda olduğu gibi homemade, insan yapımı olanın peşinden koşmaya bakacağız. Başlayacağız. Bugün çünkü evet, çünkü sinema endüstrisinde de öyle.
Olumlu konuşmaya başladım. Tamam.
Çok büyük teknolojileri kullananlar dışında hiç teknoloji kullanmadan doğanın gücünü kullanarak muhteşem kareler sergileyen yönetmenler de var.
Sinema üretmek isteyen yeni nesil arkadaşlara ne önerirsiniz? Belki bizi seyrediyorlardır şu anda.
Şu anda piyasada 20 farklı güçlü araç var. Artık kameraman açısını yapay zeka açısı gibi kullanabildiğimiz araçlar var. Hayal gücünüzü çok büyük rakamlar olmadan deneme yanılma yöntemiyle dünyaya gösterebilirsiniz.
Bir de şöyle bir şey var. Artık film çekmek için filmci olmaya da gerek yok.
Fikre ihtiyaç var.
Herkes yapay zeka kullanarak gerçekten bir film çekebilir, yapabilir diyelim.
Evet, evet. Dünyanın göreceği en çok film çöplüğüne dönüşeceğimiz bir zaman. Çünkü hepimiz bir şey yapmak isteyeceğiz. Çünkü bu size ait bir yetenekti. Düşünsenize sizden çalabileceğimiz bir...
Hocam zaten bu online dünya, internet bence bir çöplük ama içinde <laughs> altın madeni var.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bizim görevimiz çöplükteki madenleri bulmak. Ama sinema severler bulur, merak etmeyin.
İnanıyorum çünkü o göz farklı bir göz. Henüz daha makinenin taklit edemeyeceği, henüz daha makinenin bir benzerini yapamayacağı bir göz.
Hocam çok özür dilerim, sonuna geldik gibi böyle ah şunu söylesem söylemedim çok üzüleceğim dediğiniz bir şey var mı? Bir iki dakika şöyle bir özetleyin, sonra paydos edelim.
Tabii ki açık olun, bu yeni yolculuğa açık olun, İnsanlık tarihinin tekrarladığı hatayı tekrarlamayın. İnsanlığın yeni çocuğunu kucaklayın ama bu çocuğu kucaklarken çocuğunuzu onunla yalnız bırakmayın.
Oo, çok büyük bir laf ettiniz.
Evet.
Bir dakika daha açıklayın bunu. <laughs> Çocuğu yapay zeka ile yalnız bırakmayacağız mı?
Bırakmayın. Hayır, henüz değil. Henüz değil.
Hocam ben anlamıyorum ki yapay zekadan. Yani yetişkinler yapay zekayı bilmiyor ki, çocuğunun yanında dursan olacak.
Tehdidi algılama deneyimimiz var bizim yaşımızdan dolayı.
Ama küçüklerin daha bilgili olduğu bir yüzyılda yaşıyoruz.
Ama karşımızdaki bize bir etkileşim veriyor. Onu insan gibi düşündüğümüzde nasıl çocuğumuza hangi insandan zarar gelebileceğinizi biliyorum.
Ama insan değil hocam. Siz yarattınız onu.
Evet, bunu sizin için yaptım ama lütfen ebeveynler olarak her iki çocuğumuzu da koruyalım.
Yapay zekayı da kendi çocuğumuzu da.
Evet, evet.
O zaman ona bayağı bir insan muamelesi yapacağız.
Doğru.
Onu da eğitmemiz gerekecek.
Aynı şekilde, çünkü o
Flört dönemindeyiz. Yapay zeka ile birbirimizi tanıyoruz.
geldi hayatımızda kapıdan gitmeyen sevgili gibi, ister içeri alın, ister almayın. Kapıda bekliyor.
Peki, çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik. Şebnem Hocam tekrar çok teşekkür ederiz size. Şu an konuşurken bile yapay zeka tarafında büyük değişiklikler olmuş olabilir. Yani söylediğimiz her şey şimdiden eskimiş olabilir. Gerçekten çok hızlı ve dinamik bir alan bu. Çok yakından takip etmek zorundayız. Yapay zeka konusunda endişeli olmak için de gerçekten çok neden var. Çok dikkatli olmalıyız ama endişelerimiz var diye yapay zekaya karşı olmak, matbaaya karşı olmak gibi bir şey olabilir. O konuda da çok dikkatli olmalıyız. Önemli olan kendi yapay zekalarımızı üretmek. Onların bize dayattığı yapay zekaları değil, kendi ürettiklerimizi kullanmak. Yani abone olan değil, üreten bir millet olmak. Ben yapay zeka öğrenmenin bisiklete binmekten çok daha kolay olduğunu düşünüyorum. Herkese kolay gelsin. Hocam size de kolay gelsin. Bu yapay zekayı yakından takip edin, bizi güncelleyin. Tekrar teşekkür ederim. Değerli seyircilerimiz, sizlere de çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.